Emine, Sinan nerededir?
Şahin Bey'le bir işi varmış dedem.
Ne işi varmış?
Vallahi bilmiyorum ki dedem, bir şey demedi. Sadece geç geleceğim dedi.
Bu Mr. Şahin taktı çocuğa kafayı, bir daha bırakmaz yakasını artık ha. Ne bakıyorsun Emine, yalan mı konuşuyorum ya?
İyi akşamlar. Afiyet olsun.
Gel otur.
Yok babaanne, ben yedim. Onur, ne yapıyorsun gizli Süpermen? Ya dede, benim seninle bir şey konuşmam lazım da.
Öyle bir otur da yemekten sonra konuşuruz.
Tamam.
Ya yine yemedin ya yemeğini.
Otur kızım, otur. Onur içki mi? Hadi. Sen yukarıya git de şu yeni aldığımız kitabı oku bakayım. He?
Tamam dede.
Evet.
Dur bakalım, yaramaz.
Niyaz içki mi? Anlat bakayım.
Dedem, vallahi ben çok düşündüm. Ama sana da sormadan karar vermek istemedim. Dede, ben merkezden ev tutacağım. Eğer müsaade edersen.
Oğlum, biz Buke'yi buraya gelinimiz olarak getirdik. O da artık ailemizin bir parçası. Doğru olanı da burada bizimle birlikte yaşaması. Ya tabii ileride siz de yuvanızı kuracaksınız, çocuklarınız olacak. Ama bu durumda burada bizimle birlikte yaşamanız daha doğru. Sen dedene güven evladım.
Tamam mı?
Baba, bu zamana kadar senin lafını ikiletmedim. Ama o kız bu eve gelin olarak gelmeyecek. Kocamı denize verdim. Bir oğlumu toprağa gömdüm. Diğer oğlum da beni hiçe sayıyor. Allah aşkına. Bir beni de anlayın da.
Anne.
Nermin, bak kızım, sen anasın. Tabii ki yüreğin herkesten çok yanıyor. Ama o kızcağızı da suçlama artık. Bugüne kadar sana hepimiz anlayış gösterdik. Ama çocuklarımızın böyle kıyıda köşede sahipsiz kalması bize yakışmaz.
Sana saygısızlık etmek istemem baba. Ama o kız bu eve gelirse bir daha benim yüzümü göremezsiniz.
Yazıç gibi. Yarın Buke'yi eve getir.
Dede annem.
Melahat, kızcağızın odasını hazırlayın.